Hocam çok sık duyuyoruz akıllı lens, akıllı mercek. Nedir bu?
Akıllı mercek bizim katarak ameliyatlarından sonra taktığımız aslında trifokal lenslere genel olarak deniyor. Aslında akıllı lens, akıllı mercek diye bir şey yok. Akıllı olan bizlerin beyni. Yani trifokal lenslerde olan halkalar ışığın bir kısmını uzağa, bir kısmını yakına ve bir kısmını ara mesafeye kırmakta. Beynimizde bunları birleşerek bize üç farklı görüntüyü aynı anda sunmakta. Katarak bildiğimiz gibi hepimizin içinde olan doğal lensin saydamlığını kaybetmesi. Bu doğal lens saydamlığını kaybettiği zaman biz buna katarak diyoruz ve ameliyatlarda biz bunu çıkarak yerine yeni bir göz içi lens takıyoruz. Biz bu göz içi lenslerine genelde monofokal lens olarak takılıyor. Yani tek odaklı lens. Ama bunların teknolojiyle içinde halkaların üretilmesi sonucu ışığın bir kısmı uzağa, bir kısmı yakına ve bir kısmı ara mesafeye, yani üç farklı mesafeye kırılıyor. Buna trifokal lens deniyor. Ve toplumda da bunlara akıllı lens gibi çeşitli ibareler kullanılmakta. Biz bunlara premium göz içi lensleri demekteyiz.